Değerli basın emekçileri, arkadaşlar, hepiniz açıklamamıza hoş geldiniz. Basına ve kamuoyuna 16 Mart Halepçe'de ve İstanbul Üniversitesi'nde okuyan devrimci öğrencilere karşı gerçekleştirilen Beyazıt Katliamı yıl dönümüdür. Bugün 16 Mart Halepçe katliamı olarak adlandırılan ancak Saddam Hüseyin rejiminin Irak Kürdistan'ında Enfal Operasyonu kapsamında başta Halepçe olmak üzere Kürt şehirlerinde gerçekleştirdiği soykırımı anma günüdür. Enfal Operasyonu 29 Mart 1987 tarihinde başlatılmış ve 23 Nisan 1989'a kadar sürdürülmüştür. Bu operasyon kapsamında Saddam Hüseyin'in yeğeni olan Kimyasal Ali lakaplı Ali Hasan Macit, Irak Devrim Komite Konseyi tarafından yetkilendirilerek Irak'ın Kürtlerden arındırılması hedeflenmişti. Esasında Saddam rejiminin 1983'ten 1991'e kadar geçen sürede Kürtlere karşı sürdürdüğü arındırma politikası sonucunda yüz binlerce Kürt katledilmiştir. Sadece Enfal Operasyonunda öldürülen Kürt sayısının 180 bin ile 210 bin arasında olduğu tahmin edilmektedir. 16 Mart 1988 günü başlatılan ve 3 gün süren hava saldırılarında ise özellikle Irak Federal Kürdistan bölgesinde bulunan Halepçe kasabası ve civarı kimyasal silahlarla bombalanmış ve bu saldırılarda 12 bin kişi yaşamını yitirmiştir. 16 Mart 1978'de İstanbul Üniversitesi önünde kontragerilla ve sivil faşistler tarafından gerçekleştirilen bombalı saldırıda 7 öğrenci hayatını kaybetti. 41 öğrenci yaralandı. Yıllarca süren hukuk mücadelelerine rağmen dava dosyası kapatıldı. 16 Mart Beyazıt katliamı da Türkiye'de işlenen onca cinayet gibi karanlıkta bırakıldı, faili meçhul oldu. Halepçe katliamı barbarlığın ne ilk örneğidir ve ne de son. Tarih boyunca diktatörler kendilerini tehlikede gördükleri veya güçlü hissettikleri her dönemde buna benzer cinayetler işlemişlerdir. Elbette Halepçe katliamının tek sorumlusunun Saddam Hüseyin olmadığını DEM Parti olarak her platformda vurgulamaya devam edeceğiz. Tarih de gösteriyor ki baskı ve şiddetle özgürlük ve eşitlik mücadelesi bir süre bastırılabilir ancak engellenemez. Kimyasal, biyolojik ya da konvansiyonel hangi silahlar ve yöntemler kullanılırsa kullanılsın katliamlarla demokrasi ve adalet mücadelesi durdurulamaz. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi olarak 16 Mart Halepçe katliamını ve Beyazıt bombalamasını gerçekleştirenleri bir kez daha lanetliyoruz. Teşekkür. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz.